Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Umut Kırkan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ea fc 24'te İspanya'dan her takımdan bir oyuncu alma challenge yapıyoruz. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Bu videoda takımımızı bu Alaves takımın üzerine kuracağız. Onu da bilgisini vereyim. Bu konseptin zaten amacı her takımdan bir oyuncu alıp bir takıma kuracağız ve İspanya'da Şampiyonlar Ligi'nde ve İspanya Kupası'nda, Kral Kupası'nda yani başarılı olabilecek mi? Önemli olan bu. Yani düzgün kadro kurmamız gerekiyor. İlk takımımız Athletic Bilbao. Şöyle girelim. Burada mesela kalemizde Simon var. Simon gayet iyi bir kaleci ve böyle kötü bir takımda Simon gerçekten çok etkili olur bizim için. Ve bu takımdan Simon'u alıyoruz. Yani Athletic Bilbao'dan Simon'u aldık. Şimdi sıra geldi Atletico Madrid'e. Atletico Madrid'den Antonio Griezmann çok dikkat çeken isim. Onun dışında 88 overall bir oyuncu zaten yok. Bence biz buradan bir Griezmann'ı alalım. Ben de bir sıradan yazıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı böyle ara sıra gecikme olabilir. Yani söyledikten sonra bir 2 saniye 3 saniye gecikebilirim. Şimdi Osasuna. Osasuna'dan bakalım. Avila bir iyi gözüküyor. O da santrafor. Çift santrafor oynatabilirsek, yani daha doğrusu oynatırsak Avila bizim için iyi olur. Ama sağ bek sol bek de alabiliriz. Ya da Garcia'yı alabiliriz stopere. Biz Garcia'yı alalım stopere. Aynen, Garcia stopere gelsin. Çünkü stoper çok fazla bulamayacağız. Daha doğrusu büyük takımlardan zaten iyi oyuncular alacağımız için stopere çok adam kalmayacak. Şimdi geldik Cadiz'e. Cadiz'den sağ bek sol bek çözebiliriz eğer iyi varsa. Ya da mesela burada Machis var. Alcaraz, Escalante, Ledesma var. Yedek kaleci olabilir. Ama yedek kaleci için biraz iyi. Onun dışında da pek bir oyuncu yok burada. Biz Maxi Gomez'i alalım Cadiz'den. Belki çift forvet oynatırız ya da yedek santraforumuz olur. En azından bir yedek almış oluruz. Şimdi Alaves'e geldik. Bizim üstüne kuracağımız, kadroyu üstüne kuracağımız Alaves'e geldik. Alaves'e baktığımız zaman burada çok iyi bir oyuncu olmadığı için sağ bekten Gorosabel'i aldım. Aynen, sağ beke 27 yaşında iyi bir oyuncu alırız. Gorosabel. Şu anlık kalecimiz tamam. Stoperimizde bir tane oyuncu var. Evet, Barcelona'ya geldik. Barcelona'da çok önemli bir karar vermemiz gerekiyor. Eğer çift santrafor oynatacaksak Lewandowski'yi alabiliriz. Ama oynatmayacaksak orta sahaya Frenkie de Jong'u alabiliriz. Ya da stopere Araujo tarzı bir isim alabiliriz. Ama ben bir yandan aslında çift santrafor oynatmak istiyorum. O yüzden ben Barça'dan Leva'yı alacağım. Aynen. Lewandowski'yi aldım. Griezmann'la çift santrafor oynarlar. Şimdi Getafe'ye geldik. Getafe. Şöyle Getafe'ye girdik. Getafe'den de bir tane orta saha alabiliriz. Arambarri iyiymiş. Aynen, Arambarri'yi alalım. Şöyle Arambarri'yi aldık orta sahaya. En azından 80 overall'lık bir orta sahamız olur. Böyle bir takımdan, Getafe'den. Şimdi Girona'ya geldik. Girona biliyorsunuz ki bu sene çok fazla sürpriz yapan bir takım. Ve ligde lider gidiyorlar. Garcia var. Garcia'yı alabiliriz. Ya da stopere bir oyuncu alabiliriz. Sol beki çok iyi değil ama genç. Sol beki iyi değil ama genç. Burada Sigankov da var. Ama biz büyük bir ihtimal kanatsız bir oyun oynayacağız. Ondan dolayı Sigankov işimize yaramaz. Buradan stoper alırsak bunlar çok yaşlı. Ondan burada en mantıklısı bence kaptan Garcia olur. En azından hem orta saha hem kaptanlarını almış oluruz. Ve Granada'ya geldik. Granada'ya bir girelim. Aynen, Granada'ya girdik. Burada Neva var sol bekte. Onun dışında da çok bir iyi oyuncuları yok. Şöyle bir kadro dışına bakalım. Jesus Vallejo var. Yedek stoper alabiliriz. Ama biz öncelikle bir ilk 11'imizi tamamlayalım. Neva'yı aldım. İlk 11'i aynen. Sol beke 74 overall'lık bir isim aldık. Şimdi geldik Rayo Vallecano'ya. Şöyle onu da üste yazalım. Vallecano. Buradan Palazon iyi. 82 overall en dikkat çeken isimleri. Espino iyi. Radamel Falcao da buradaymış. Bir bakalım, bu adam sadece kanat oynayabiliyor ya. O kötü oldu. Yani çok iyi oyuncuları yok. Bir tek en iyi oyuncuları Palazon. Buradan olmadı. Biz sol beke Espino'yu alırız. Aynen. Sol beke Espino'yu alalım. O oyuncu da ikisinde yedeği olur. Öyle bir şey yaparız. Şimdi Celta Vigo.
Şöyle Celta Vigo'ya girdik. Celta Vigo'da Beltran var. Dikkat çekiyor. Nunez var. Yedek olarak alabiliriz Nunez'i. Onun dışında bir de Iago Aspas var. Iago Aspas. Bakalım Antoine Griezmann'ı ofansif orta saha oynatıp Iago Aspas'ı alabiliriz bence. Evet. Şöyle Aspas yazalım. Iago Aspas'ı kadromuza aldık. Santrafor olarak. Şu an takımımızda 4 tane santrafor var. Çok fazla santraforumuz var. Mallorca'ya geldik. Burada biliyorsunuz ki Vedat Muriç'in takımı. Sergi Darder var. En yüksek oyuncu zaten Darder olduğu için hem orta sahamız eksik. Şöyle Sergi Darder'i alalım takımımıza. Bize stoper lazım. Kesinlikle bir tane stoper lazım. Şöyle sıradaki takımımız Real Betis. Isco var. Rodriguez var. 83 overall. Nabil Fekir var. Buraya hemen bir Fekir yazalım. Hangi takımdaydık? Evet, Fekir'i hemen yazalım. Nabil Fekir'i kadromuza aldık. Real Betis. Şimdi sıra Real Madrid'de. Şöyle bir Madrid'e girelim. Biz de büyük bir ihtimal bu tarz bir dizilişte oynatacağız takımı. Onu bir söyleyeyim. Şimdi stoperimiz yok ama buradan stoper seçmek çok mantıksız olur gibi geliyor bana. Yani bir Jude Bellingham'ı alırsak bu sefer şey oynatamayacağız. Neydi oyuncunun ismi? Griezmann'ı oynatamayacağız. Onun için bence bir stopere Rüdiger ya da Eder Militao. Bak Eder Militao daha iyi. Şöyle biz Militao'yu yazalım. Yanlış seçim yapmış olabilirim ama bilmiyorum, bana daha mantıklı geldi. Çünkü çok fazla orta saha oyuncusu aldık. Evet, Sociedad'a geldik. Buradan da bakalım. Lenormand var. Traore var sağ bekte. Yedek Tierney var. Burada da aslında bayağı bir oyuncu var. Alex Demiro falan. Burada bence bir Zubeldia'yı alabiliriz. Veya bakayım bizim diğer stoperimiz kimdi ya? Bizim diğer stoperimiz Garcia'ydı. O 80 overall mıydı? Biz burada Lenormand'ı alalım. Aynen, biz burada bir Lenormand'ı alalım. En kötü üçlü savunma oynatırız. Sociedad'a karşı bakalım. Yanlışlıkla tekrar girdim, kusura bakmayın. Real Sociedad galiba son takımımızdı. Hayır. Daha Sevilla falan var. Sevilla'ya geldik. Sevilla'da bakalım. Burada Acuna var. Acuna var. Ama Acuna düşer gibi geldi bana. Bakalım buradan Somare'yi alalım ya. Yedek orta saha. Somare. Sevilla'dan. Ha, yedek orta saha alalım. Şöyle yedek orta sahamızı aldık. Burada Almeida var. Biz Atletico Madrid'den başladık. Pardon, Atletik Bilbao'dan başladık. Şimdi Almeida'dayız. Almeida. Burada bayağı bir takım varmış bu arada. Çok fazla da aslında düşünmeye gerek yok. Ama kalecimiz 84, Maximiano kesebilir. O yüzden sağ bek yedeği Pubil'i alalım. Aynen, sağ bekten bir Pubil'i alalım. Şimdi sırada Las Palmas vardı galiba. Aynen, Las Palmas var. Buradan da hemen bakalım. Koko'yu alalım, yedek stoper. Aynen, Koko. Valencia, Villarreal. Sonra bitiyor. Evet, Valencia'ya geldik. Valencia'da Gaya var. İyi olarak. Gaya'yı sağ bek oynatamayız. Mamardashvili var. Ya burada bayağı bir isim var ya. Bayağı bir isim var. Biz Mosquera'yı alalım. Aynen, ortalık karıştırmasın. Mosquera. Şimdi Villarreal'e geldik. Villarreal son takımımız. Bakalım Villarreal'den. Moreno kaç overall? 83. O santrafor. Baena falan var. Kopi var. Parejo var. Raul Albiol. Biz sağ beke Foyth'u alalım. Aynen, Foyth'u yazdım. Ve seçimlerimiz bu kadardı. Bayağı bir takım vardı. Yani bilmiyorum. Çok fazla gibi geldi bana. Ben takımı bir kurayım. Size takımı gösteririm. Arkadaşlar kariyerimize girdik. Kariyerde kadromuzu kurduk. Şu şekilde bir kadromuz oldu. Çift forvet Nabil Fekir, Garcia, Arambarri, Darder. Şu Arambarri yerine belki Foyth oynayabilir ama şöyle Arambarri o zaman.
Bir tık daha çekelim. Onu CDM yapalım. Şuraya da bakalım. Foyth oynar ama Garcia da belki oynayabilir. Ona bir zamanla bakarız. Foyth'u bir bakarız, deneriz. Olmadı Grossberg'i de sağ beke atarız. Ama şu anlık Arambarri iyi orada. Lenormand, Militao, Espino orta saha çok azalmışız. Yani fazla aldık aslında baktığın zaman ama yedek olarak bir tek Soumare var orta saha. Maxi Gomez de Iago Aspas forvet yedekleri. Stoper ve bek yedeklerimiz de bu şekilde. Kalemizi de yedek kaleci almamışız. Ondan dolayı belki sıkıntı yaşayabiliriz. Ben kadromdan memnunum. Kadroda Sergi Darder kaptan. Ama ben kaptanlığı Lewandowski'ye vereceğim. Frikikleri Griezmann vursun. Frikikler Griezmann vursun. Yine Griezmann vursun. Penaltıları tamam sen kullan. Şöyle bir yarı sezona doğru gitmeden önce size Şampiyonlar Ligi'ndeki grubumuzu göstereyim. Şöyle yanlışlıkla yaptık. UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki grubumuz Alaves, Arsenal, PSV, Lens ve Sevilla'nın grubuna kurduk. Gayet güzel ve zor bir kulüp. Yani zor bir grup. Ondan dolayı da bakarız artık. Şöyle yarı sezona doğru geçmeden önce şu şeyi bir hallederiz. Simüle etmeye başladık. Ve ilk maçımız Cadiz'e karşıydı. Onunla berabere kaldık. Tabii takım bir tık daha böyle toparlayacak. Sevilla'ya kaybettik. Takım hiç antrenman yapmadığı için birazcık kötü başladık. Getafe ile berabere kaldık 3-3. Olur, normal. Valencia ile de berabere kaldık. Artık buradan sonra galibiyetle devam edelim. Çünkü Şampiyonlar Ligi maçına kadar geldik yani. Vallecano'ya kaybettik. Şampiyonlar Ligi'nde 2-1 kazanmaya başardık. Lens'e karşı. <clears throat> Atletik Bilbao'yu yenmemiz gerekiyor. Evet, takım toparladı birazcık. Celta Vigo'yu 3-4-2 yendik. Şimdi Osasuna'yı 2-1 yenmeyi başardık. PSV Eindhoven zor bir rakip. 4-1 yendik. Takım iyi toparladı. Deplasmanda bir de 4-1 yendik. Şimdi sırada Real Betis var. Onlardan Nabil Fekir'i almıştık. Nabil Fekir'li aldığımız takıma karşı da 3 atıyoruz. <clears throat> Gayet iyiyiz şu anlık. En azından şu anlık. Villarreal'i 2-0 yendik. Arsenal en zor rakip. Onlarla berabere kaldık. Şimdi Atletico Madrid maçında her şey belli olur. 4-2 mağlup olduk, evet. Her şey belli oldu. Yani onlardan iyi takım değiliz. Almeria'yı 3-1 yenmeyi başardık. Arsenal'a 1-0 tekrar ilk maçta berabere kalmıştık. İkinci maçta kaybettik. Barcelona'ya karşı bir galibiyet. Beraberlik, o da iyi. O da güzel. Yani sonuçta Barcelona ile oynuyoruz.
Şöyle Granada'yı bir yenelim. Granada'yı 2-1 yendik. Görmedim. PSV Eindhoven maçı 3-2 galip geliyoruz. Şimdi önümüzde Mallorca maçı var. Oradan Sergi Darder aldık. En iyi oyuncularını aldık. Bir tek Vedat Muriç var. Vedat Muriç'li takıma 2-1 galip geliyoruz. Las Palmas en kolay rakiplerden bir tanesi ama küçümsemek yok. Küçümsersek sıkıntıya girebiliriz. Onları da bakalım. 1-1 berabere kaldık. Evet. İşte sıkıntı buydu zaten. Lens'e karşı şöyle 2-0 galip geliyoruz. Şampiyonlar Ligi grubundan çıktık bu arada. %90 ihtimalle. Çünkü bir tek Arsenal'da bir maç berabere kaldık. Bir maç kaybettik. Önümüzde iki tane zorlu maç var. Girona'yı 4-1 yendik. Ve Real Madrid'e yenersek bence güzel bir şekilde üst sıralarda bitirmiş oluruz ilk yarıyı. Şöyle Real Madrid'e bakalım. Onunla da berabere kaldık. Tamam. Güzel. Beraberlik iyi. Evet, yarı sezona geldik. Son maçımız Real Madrid'ti. Şöyle yarı sezona <clears throat> geldik. Evet, şimdi geldik. 2024 yılına girdik. Şöyle bir çıkalım. Geriye çıktık. Central dedik ve ligde 6. sıradayız. 33 puanımız var. 9 galibiyet, 6 beraberlik, 3 mağlubiyetimiz var. Real Madrid'de aramızda 10 puan fark var ama kapanmayacak bir fark değil. Yani 3 galibiyet bir beraberlikle bu fark kapanır. Ondan dolayı çok sıkıntı değil bizim için. Şampiyonlar Ligi'nde bakalım ne yapmışız. Benfica ile eşleşmişiz. Gruptan lider çıkmışız. Bir tek Arsenal'la bir maç kaybetmiştik. Onun dışında bir de onunla berabere kalmıştık. 6 averajda gruptan güzel bir şekilde çıkmışız. Kupada Espanya'da bakalım Atletico Madrid'le eşleşmişiz. Çok zor bir rakip. Şöyle squad diyelim. Takımda kaptan Lewandowski olmaması gerekiyor. Çünkü uyarı almıştım. Şöyle ben bakayım. Evet, kaptanı bir değiştiririz. Biz Sergi Darder yaparız. Evet, kadromuzda bakalım kimler oynuyor, kimler oynamıyor. Şimdi onlar da çok önemli. Bu arada Griezmann 13 gol 7 asist. Lewandowski de 13 gol. Nabil Fekir oynuyor.
Iago Aspas hiç oynamamış. Eksi 3 overall düşmüş. Maxi Gomez bir maça çıkmış. Yani yedekten en azından bir girselerdi. Ama hiç oynamamışlar. Iago Aspas'a çok üzüldüm. Yani 3 overall birden düşmüş. Hiç oynatmamışız. Gerçekten yazık. Şimdi biz Benfica maçına doğru gidelim. Benfica maçının tarihi de hemen belli olmuş zaten. Şöyle bir Sociedad'a 1-0 kaybettik. Çok kötü oldu. Bunları kupada yenelim. 3-3 kaldık ama 5-3 elendik. Kupada bir şansımız kalmadı. Ligde de bir şansımız bence kalmadı gibi. <clears throat> Ligde en azından Sevilla'yı yenersek belki Sevilla'nın önüne geçeriz. Güzel bir başlangıç olur bizim için de. 1-1 kaldık. Şimdi Cadiz'i yenmeyi başardık. Sıradaki rakibimiz Almeida. Bizi umarım kovmazlar. Almeida'ya karşı da 2-2. Yani kötü gidiyoruz. Çok beraberliğimiz var. Evet, şöyle Barcelona maçına kadar geldik. Barcelona'ya bakalım. 3-1 yendik. Barcelona'yı 3-1 yenmeyi başardık. Çok şaşırtıcı bir durum yani. Şimdi Villarreal maçındayız. Villarreal'de 2-1 yendik ve Şampiyonlar Ligi'ne moral. Ve Benfica maçına geldik. Benfica'ya baktığımız zaman Cabral var, David Neres var, Rafa var. Çok iyi kadroları yok gibi görünüyor açıkçası şimdi söyleyeyim. Bizim takımda herkes full, herkes okey. Hiçbir eksiğimiz yok. Kalecimiz çok iyi. Forvetlerimiz çok iyi. Ve Benfica deplasmanında ilk maçımız 1-0 mağlup geliyoruz. Cabral attı. Çok eşit geçmiş. Yani kendi evimizde yenebileceğimiz anlamına gelebiliyor tabii ki de bu. Çünkü maç eşit geçmiş. Onlar bir tane fırsat bulmuş, atmışlar. Kendi evimizde bir tık daha böyle baskılı oynayabilirsek güzel bir şekilde bence Benfica'yı geçeriz. Şimdi Real Betis maçındayız. Real Betis'i yenelim. 2-1 kaybettik. Mallorca'yı ilk maçta 2-1 biz yenmiştik. İkinci maçta bakalım onlar ne yapacak. 3-2 yenmeyi başardık. Güzel. Osasuna'yı da yenelim. Moralli gidelim. Osasuna'yı da 2-1 yendik. Moralli gidiyoruz. Bu sefer kendi evimizdeyiz. Şampiyonlar Ligi tek artık dayanağımız oldu. Tek kaldığımız yer oldu. Kadroları yine aynı. Son 5 maçlarında 2 mağlubiyet, 3 galibiyet almışlar. Şöyle kick-off diyelim. Herhangi bir oyuncu değişikliği yapmak istiyor muyuz bakalım. Bence istemiyoruz.
Tamamdır. Kadromuz iyi. Aynı kadroyluyuz. Quick sim dedik. Hadi Benfica'ya geçelim. 1-1. Maalesef 1-1 kaldık. Yine maç eşit geçmiş. Fekir atmış. Bir dakika sonra gol yemişiz. Ve maalesef Şampiyonlar Ligi'nden de eleniyoruz. Çok kötü oldu. Gerçekten çok kötü oldu. Yani en azından şurada bir yarı final bir görebilseydik çok güzel olacaktı ama maalesef göremedik. Sezon sonuna gidelim. Ligimiz var. Ne de bir bence ligimiz kaldı. Bence hiçbir şeyimiz kalmadı. Biz bence direkt sezon sonuna gidelim. Arkadaşlar sezon sonuna geldik. Hiç bakmadım. Zaten iyi de gitmiyorduk. Şöyle bir standing diyelim. Ve ligi gördüğünüz gibi 7. sırada bitirmişiz. 63 puanla. Liderde Atletico Madrid olmuş. 92 puanla bayağı bir fark atmışlar bize. Kupada Espanya'ya baktığımız zaman onu da bizi eleyen Atletico Madrid kazanmış. Şöyle göstereyim. Bizi 5-3 penaltılarda zar zor elemişti. Şampiyonlar Ligi'ni Porto Real Madrid. Bizi kim eledi? Benfica eledi. Benfica bizi eledikten hemen sonra gitmiş Porto'ya elenmiş ve Porto da finale kalmış. Burada da Porto Real Madrid finali var. İlginç bir final. Hiç beklemediğim bir finaldi. Şöyle ofis diyelim. İstatistik diyelim. Morata var. Gol kralı. Bizden Griezmann 18 golle 4. olmuş. <clears throat> Lewandowski 15 golle 8. olmuş. Asist kralında da Griezmann ve Sergi Darder var. 8 gol, 8 asist, 7 asist. Lewandowski de 6 asist yapmış. Garcia 6 asist yapmış. Gol yenmeyen maçta da Simon 6 golle gol yenmeyen maç şey yapmış, çıkartmış. Şampiyonlar Ligi'nde bizden kaleci yok. Asist yok. Gol kralında Griezmann ve Lewandowski 5'er gol atmışlar. Şöyle bir squad diyelim. Gol Griezmann 25 gol 9 asist. Lewandowski 20 gol 6 asist. Fekir 12 gol 6 asist yapmış. Çok iyi değiliz. Zaten ligdeki durumumuzdan da belli. Yani şu kadronun bu kadar kötü olması beklemiyordum açıkçası. Bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok ama çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.